Etmenin iki yolu var. Daha büyük aşık olacaksın. Ya o da güzel tatlı bir anıydı diye kalacak. Daha büyük, böyle müthiş bir aşık olacaksın. O da böyle geride kalacak. Sonra o da evlenecek. Barklanacak filan. Onun da çocuğu olacak. Uzaktan böyle ha filan iyi mutlu olsun filan diyeceksin. Ya da bir daha barışacaksınız, bir daha buluşacaksınız. Artık o aşkı tüketeceksiniz. Yok edeceksiniz artık yani. Parça pinçik olacaksınız.